Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın aldığı ödüllerin sayı hesabı yok. Instagram hesabından paylaşılan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay ile yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.